Peygamberlerin varisleridir alimler. Peygamber gelmeyeceğine göre alimler bildirmek zorundadır. Tebliğ zorundadır. Tebliğ etmek zorundadır. Son zamanın hocaları zaten kimseye karışmazlar. Hocaysan, alimsen anlatacaksın farzları, günahları anlatacaksın. Bir insan bir kötülüğe düşmüşse onu kurtarmaya çalışacaksın. Bildiğin tüm bilgileri, yaşadıklarını, haramı, helali her şeyi anlatmak zorundasın. Bunların hesabı sende sorulacak. Bunlara sen de ortak olacaksın. Alimler, siz de bunları duyurmuyorsanız, tebliğ etmiyorsanız bunların hesabı sizde sorulacaktır. Öyle reyting peşinde izlenme rekorları kıran hocalar, böyle olmaz İslam. İslam Allah rızası içindir. Ameller niyetlere göredir. Niyetine göre amelini alırsın, parana göre değil. Bir kişi bir kötülüğü ortada gördüğü zaman onu düzeltmek zorundadır. Önce eliyle, eliyle düzeltemezse diliyle, diliyle düzeltemezse kalbiyle buğz eder Müslüman. Ama üzülür de onu yapamadı, düzeltemedi diye. Bir kişi bir kavmi taklit ediyorsa, onların yolundan giderse, onlara uyarsa, onlar gibi yaşamaya çalışırsa o onlardandır.